Bir ara dedik ki biz bu işi beceremeyeceğiz.
Yok maşallah. Vallahi helal olsun. Buraya direkt geldiniz. Ben sizi tebrik ediyorum.
<laughs> Vallahi.
Çok kaybolan oluyor. Saatlerce vakit kaybeden oluyor.
Aynen aynen abi.
Arkadaşlar, iktisat para kazanma sanatı değildir. Harcama sanatıdır. Unutmayın bunu.
İlk gün İrfan'ın çıkışı şöyle bak.
Tabii
No. Ya ben sofaya ayıramıyorum da diyor. <laughs> Ama aslında nereden geldim? Benim burada ne işim var?
nereden çıkıyor?
Hayır ya da böyle başlarsa bu nasıl biter?
<laughs>
Acaba bu, bu, bu tatil biter mi? Ölmeden döne, ölmeden dönebilir miyim?
Senede bir hafta iznim var. <laughs> Onu da burada yiyorum.
Gidecekler. Parayı peşin verdi.
<laughs> Gidemiyorum. Karadeniz'de Osmanlıların Türk Gölü dediğini bilir misiniz? Onu deniz olarak değil de göl olarak görürlermiş. Karadeniz Karadeniz hep konuşulur. Biz de dört kafadar bir araya geldik ve bir seyahat planladık. Hayatımızda unutamayacağımız bir anımız olsun istedik.
Arkadaş ya. Ulan sağ taraf dere yatağı, uçmasak bari. <laughs>
Biz nereye çıktık ya? Ulan Erdoğan abi insan bir uyarır. Gelmeseniz olur mu diye.
<laughs> Ya da emin misiniz deyip üç defa sorsaydı.
Ya
He.
<laughs>
arkadaş vallahi yani ben olsam sonra söylerim yani.
Dediklerine dua ediyorsun.
Ben bir şey soracağım.
O şekilde diyeyim.
Sen akşam da buradaydın.
Evet.
Kaç saat çalışıyor ya?
on iki saat şimdi gidiyorum.
Ha iyi.
Yani.
Ben Çalışma Bakanlığı'nda çalışıyorum da.
Yasağa uygun mu?
He.
Hani
<laughs>
Yok yok, gidiyoruz gidiyoruz.
orada bir giriş yapayım. <laughs>
Malum bir kişi bile tatil için çok zor zaman ayırırken günümüzde dört kişi bir araya gelip hem zamanlarımızı ayırmamız hem bütün işlerimizi organize etmemiz gerçekten kolay olmadı. Ee, çok keyifli zamanlarımız oldu. Bizi çok güzel misafir eden, ağırlayan arkadaşlarımız oldu. Özellikle Ustaların Kayası hikayesini izlemenizi tavsiye ederim. Abi kaç senesinden beri kimse gelmiyor? <laughs>
Morku.
Güner sen ilaç bölge müdürüsün değil mi?
Hmm.
Birçok yer gezdik. Değil mi?
Biraz iyisin abi.
Birçok kişiyle muhatap oldun. Onlarla yemeğe gittin, kahvaltıya gittin. Önüne bu kadar zeytin gören adam gördün mü?
Ne gelecek diye bekliyorum işte.
Diyor ki bütün diyor tabağı alsaydım bari diyor.
<laughs> Abi o niye biliyor musun? Onun iştah şurubu farklı. <laughs>
Vallahi ben...
Rotadan çıktınız.
<laughs> Kendi çıkmış
Ben...
Ya biz çok oldu çıkalı, daha yeni mi fark ediyor ya?
ortada.
<laughs>
Şimdi o da diyecek ki ben de Karadeniz'i gezdim, Şavşat'ı gördüm, Artvin'i gördüm. Eğer eğer gördüyse hariç gördüyse hariç.
Yürüyüş yolu burası mı abi?
Sıfır kilometre yeni bir araba alırım.
Sahil şeyi burası abi.
Ne kadar mesafe?
Yaklaşık Çimento'ya kadar gitti. Oradan burası beş kilometre. Oradan da öbür tarafı yedi sekiz kilometre, on beş kilometre falan da.
Bayağı var.
Evet.
Türkiye'nin en uzun herhalde yer yürüyüş mü?
Bura çok güzel o yönden ya.
Şimdi Ünyelilerin en e, iyi yaptığı şeylerden biri, Karadeniz'de şimdi gezeceksiniz ya, hep deniz doldurularak şey yapıldı. Ünyeliler izin vermedi ona.
Çok iyi ya.
Yolumuz arkadan geçiyor. Yani mesela direkt Ünye'ye uğramadan geçseydiniz arkadan geçecektiniz siz.
Karadeniz'de e, haftada iki kez yağmur yağarmış. Biri üç gün sürermiş, biri dört gün sürermiş. Ama ne hikmetse biz o haftalardan birini herhalde denk gelemedik. O haftayı dört gözle aradık ama bulamadık. Günaydın.
Günaydın kardeş.
Uyandın mı?
Uyandık tabii.
Nasıl geçti?
Çok güzel. Very good.
İrfan nerede yatıyor?
İrfan müştemilatta yatıyor benim.
Aa. <laughs> Senin müştemilat da gayet iyiymiş.
Tufulinin tufulisi o.
Tufulinin tufulisi. <laughs> Günaydın.
Günaydın, günaydın.
Nasıl geçti geceniz?
İyi, iyi.
Siz nerede yatıyorsunuz?
Müştemilatta.
Müşte, kimin müştemilatı?
Sermayenin müştemilatı.
Sermayenin müştemilatı.
Sermayenin müştemilatı.
<laughs> İyi, akşam uçmamışsınız havaya.
Evet.
Evet. Kahvaltımızı yapıyoruz.
Sevdiye Hanım, görüyorsunuz. Sizin hazırlamış olduğunuz ürünlerle kahvaltımızı yapıyoruz.
Biz böyle kahvaltı.
Arkadaşlarımızın toplam kanaati şudur ki e, yenge cenneti kurtardı diyorlar.
Allah razı olsun onu.
Evet, buyurun bakın.
Hele o peynirliler muhteşemdi Sevgi abla.
<laughs> Buyurun, sizi tekrar <laughs> bekliyoruz, buyurun.
Tekrarını bekliyoruz.
Evet yenge, devamını bekleriz. Allah kabul etsin. Sen gitmeden biz hacı yaparız seni.
Şekil A'da görüldüğü gibi evet, nevalemiz burada, kahvaltımız hazır. Neredeyiz? Ee, Gölyalı değil mi? Gölyalı'dayız şu anda. Ordu Gölyalı'da.
Gül yalı, gül yalı.
Gülyalı mı?
Gülüyordu, gülüyordu.
He.
Patron, patron çay getirdiği çek ya.
Yalı, yalı var da gülünü göremedik. Gülyalı'dayız. Sabah kahvaltımız burada.
Patron çay getirmiyor bana ya.
Burada, <laughs> burada patron. <laughs> Güner nerede? He, Güner doğru gidiyor. Güner'e doğru gidiyor.
Sandığa dayalı, yazması var oyalı. Ben seni böyle mi sevdim? Dudağı kaşı oyalı. Ben seni böyle mi sevdim? Dudağın kaşı oyalı. Öldüm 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 öldüm, yar kıymatın yeni bildim. Bunda benim suçum yoktu, sen çağırdın ben de geldim. Öldüm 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 öldüm, yar kıymatın yeni bildim. Bunda benim suçum yoktu, sen çağırdın ben de geldim.
Dolandım da geldim Emir Dağı'ndan, dolandım da geldim Emir Dağı'ndan. Üzüm yedim yar babayın bağından, asma bağından. Üzüm yedim yar babayın bağından, asma bağından.
Utandım da ben sana diyemedim. Utandım da ben sana diyemedim. Benim sende ta küçükten gözüm var, güzel gözüm var. Benim sende ta küçükten.
Nereye evler yapmışlar ya.
Neredeyiz abi?
Borçka Barajı'nın üst, üst kısmındayız. Artvin'e doğru gidiyoruz. Müthiş bir güzellik. Gördüğün gibi.
Burada baraj da var değil mi?
Baraj var ve müthiş bir şey ya.
Baraj.
En büyük zenginlik su.
Arabayı devam ettiremedik. İnmek istedik hemen. Şurada bir çay olacak, ne güzel olur değil mi?
Vallahi süper oldu.
Bir çay içsek mi ya şurada? Evet, birbirimizi çekiyoruz gördüğünüz gibi.
Evet. Doğa harikası yerler.
Değil mi?
İki nehrin birleştiği yere Borçka barajını yapmışlar. Ondan sonra bu manzara ortaya çıkıyor. Tepelerinde en tepede şey var ya, ev var ya, yapılaşma var. Bak şuradan yol geliyor. Baraj gölünün altında kalmış. Şu muhtemelen orada baraj gölünün altında kaldı. Şuradan elektrik telleri geliyor. Şurada kesiliyor.
Sıfır kilometre yeni bir araba alırım. Mahallede kızlara ben havamı atarım. Sağ çek sol çek bir çaka atarım. Gözlüğümü takar birden gaza basarım. Hmm, ver anam ben anasını satarım. Aman her yeri toz dumana katarım. Yollar tıklım olsa ne yazar? Söyle yavrum beni kim tutar? Vay anam ben belalıyım be, vay anam. Gözlerim toz pembe. Direksiyonu çeviriyorum bir sağ bir sol. Ey anam tekerim fır dönüyor, ey anam. Bak kızlar bakıyor, çekilin yoldan bir bela geliyor.
Bas gaza, bas gaza aşkım bas gaza. Kim tutar seni bas gaza. Yollar senin hiç durma. Hadi uçur beni buradan. Bas gaza aşkım bas gaza. Kim tutar seni bas gaza. Yollar senin hiç durma. Hadi uçur beni buradan.
Bir fıstık görsem frene basarım, çaktırmadan güzel mi bakarım. Üf güzelmişsin be cicim, hadi gel beraber iki tur atalım. Hmm, gel beraber yollara dalalım. Kıvrak deli dolu bir C D takalım. Bokslar kaliteli paslar bum bum. Vay anam ben belalıyım be, vay anam. Gözlerim toz pembe, egzozun sesi kulakları deliyor.
Bas gaza, bas gaza aşkım bas gaza. Kim tutar seni bas gaza. Yollar senin hiç durma. Hadi uçur beni buradan. Bas gaza aşkım.
Orada nasıl bir yere geldik hocam?
Lan nasıl bir yerden geldik ki?
Yavaş.
Hafif sola yönelin diyor hocam.
Sola gidemeyiz.
Hayatta Adam evini neylemedi ya, sıkıysa sen
<laughs> Bir de arabayı nereye çekeceğiz?
Aynen. Aman hocam burada yararsak bir daha.
Abi yedi altmış beş işlemez burada, biliyor musun?
Tamam.
Vallahi.
Arabayı böyle koyalım mı?
Yok, arabayı oraya bırakabiliriz.
E nasıl geleceğiz?
Yemeğimizi şunu bunu yedikten sonra ayarlayacağız. Onun tantanası var.
Heh.
Şimdi şu.
Şu keteleri soğutma da.
Hemen. Ha, şimdi yemeği vermeyeyim o zaman.
Yemek de ver ama masaya onu belki yemekte yerler.
Ha doğru.
Soğumaz.
Şimdi her şeyden önce hocam burası serhat boyu.
Tabii tabii.
Sınır boylarının korunması için.
Sınır, evet.
Atabey şey var. Atabek.
Evet.
Tamam mı? Özel cumhuriyet kurmuşlar hatta. Ahıska Türkleri.
Hı. Evet.
Bu köye ilk gelende altı tane aile var. altı tane aileden birisi bizim büyük babamız, dedemler.
Aynen. Hı.
Şimdi kardeş böyle elle bırakacağım, kusura bakmayın.
Yani koy koy birer tane yeter.
Yok.
Ekmek mi abi o?
Hepinize üç çeşit var. Birer tane onlardan vereceğim.
Sen tabak getirdim.
Tadarız
Baktım
Ekmek değil, kete.
onlardan.
senin falan yok.
Kete.
Bunların adı kete.
Peynirli, ceviz içli, bir de mısır.
Bir de mısır.
Ha.
Evet.
Şansımıza ne gelirse herkese bir tane arkadaş.
Bellidir ama.
Dur. İsterseniz o zaman şeydir. Ben sadece peynirli istiyorum.
Bak şöyle koy, üstü tabağa koy hepsinden karışık.
Sadece heh.
Ha buradan alalım birer tane koy.
Bu neli mesela?
Ha.
Bu mısır içli. Yani mısır içli kaymakla yapılıyor içi.
Lambaya püf de, oh deme püf de. Perdeyi ört kız, çekme de
Al.
Neredeyiz söyle.
Alsana.
<laughs> Onun kafa basmıyor şu anda.
Süles Zeki.
Lan neredeyiz bilmiyorum ki.
<laughs> O sekiz çekirdek ya hocam normalde.
Şavşat'ın bir köyündeyiz.
Şu an iki çekirdek çalışıyor.
Süles, Süles.
<laughs>
Köyün adı Süles.
Nasıl aşağı koyun değil mi?
Süles köyü. Aşağı Koyunlu. Aşağı Koyunlu değil mi?
Gürcistan sınırındayız işte.
Eski, eski ismi Süles.
Gürcistan sınırı.
Evet abi bu da senin.
Ben haritadan o şekilde çıkarabilirim. Gürcistan sınırında.
İrfan var ya nasıl tırstı biliyor musun? Gelene kadar bildiği bütün duaları okudu diyeceğim.
Güzel güzel.
Şimdi onu da okumuyor. O da doğru değil.
Yasin abinin duasından dün okudum.
Allah'ım. Hadi afiyet olsun.
bin sekiz yüz altmışlı yıllarda Gürcistan Kraliçesi Tamara, Rus Alexander diye biri miymiş ya da ona benzer bir şey.
Tamara.
Onun zulmünden kaçmak için, tamam mı? Buraya sığınıyor. Burada e, odalar diye geçen bir yer var.
Hı hı.
Odalarda manastır var. Çok güzel, e, şöyle diyeyim, altmışa doksan ebatında aslında tabletler şeklinde daha gidince eğer nasip olursa görürsünüz. Belki yüz metreden daha yüksek olan yerde tek tek orası işliydi. bin dokuz yüz doksan iki şey doksan yedi evet doksan yedi yılında Ülkü Şeyma'da vardı o zaman, beş yaşında omuzlarımda götürdüm. O zaman bile tabletlerin birçoğu yere dökülmüştü. Yerden resimleri çekmişim duruyor. Oyma. Taş oyması o kadar muazzam
Taş oyma.
De ört kız.
şey.
Oh be. Ha yavaştan. Ha yavaştan. Ha yavaştan yavaştan.
O şeyin, odaların önünde köyde sulama yapmak için su getirmişler. Suyu nasıl getirmişler biliyor musun? Ustaların kayası dediğimiz bir yer var. Odalara varmadan önce buradan giderken dimdik böyle. Ve çok yüksek. Yani yüz elli iki yüz belki daha yüksekliği var kaya. Şuradan kırk beş elli metre yüksekliğinde olan yerler var. Daha yüksek. Kayayı tabancayla mı, taşla, muşla mı, neyle kıra kıra bir insan geçecek kadar kanal açıyorlar. Suyu oradan geçiriyorlar. Köye getiriyorlar ve sulama yapılıyor. Ben de hiç unutmam. on bir yaşında mıyım, on iki yaşında mı ne? Her sene ark açılacak. Neden? Çünkü kış olduktan sonra, kış tabii kar e, sürekli çok ay yüklü bir şekilde kar yağdığı için o boğazlarda ark mark bırakmıyor.
Doluyor tabii. Tabii yıkar.
Alıp götürüyor.
Tabii.
Biz oraları açarken aynı zamanda o seller ustaların kayasındaki kanalı da dolduruyor kumla.
Ee,
O kum temizlenecek. Ne yapıyoruz biliyor musun? Yüzüstü arkın başlangıcında yatıyorsun. Arka vücudunu oturtturuyorsun.
Şey mi? Tünel mi orası yoksa aç, açıklık.
Tünel değil, bir tarafı açık.
Bir tarafı açık.
Tamamen tünel olsa zaten gözü kapalı git. Ama açık.
açık ve yüksek.
Allah korusun.
Bir tarafı da taş.
Az, tabii üç tarafı taş, oyulu.
Evet.
Anladım.
Tamam mı? Bu tarafta aşağı bakamazsın. Baksan aklın çıkar.
Yapma ya.
Yüksek değil. Tabii kaya.
Kayayı oymuşlar ya.
Dediğim gibi elli metre, yüz, yüz
Ustaların kayası
elli metre.
metreye yakın.
adı oradan geliyor değil mi?
Tabii ustalar çünkü orada ustaların kayasının adı oradan geliyor.
elli metre.
Ustalar orada kanal açmış.
Kanal açmış yani.
Ve sulama için su getirmişler.
O kanaldan yukarıdaki o suyu alıp getiriyorlar yani, öyle mi?
O evet, ihtiyaçları olduğu kadar su bize, yani benim de orada öyle bir emeğim oldu.
Abi ne yapıyorsunuz o emek?
O kanalı açtık.
Şimdi emeği ne yapıyorsunuz abi? Vücudunuzu yatırıyorsunuz, yüzüstü yatıyorsunuz.
Vücudu ya, yani o kanala başlangıcını açıp tam şey seviye yakaladığımız zaman, yani taşı kayayı tam yakaladığımız zaman elimizle kumu kazıp atıyoruz aşağıya.
Hı. Aça aça yukarıya kadar çıkıyor musunuz öyle? Sonuna kadar.
Yok zaten yukarıdan gelirken aça aça geliyorsun.
Ha, yukarıdan aça aşağı doğru geliyorsunuz.
Kayaları geçerken ustaların kayalarında geçerken hem su geliyor ama niye su geliyor?
Evet.
Su gelmesi o orada beton gibi olmuş. Kum su onu yumuşatıyor.
Su onun açılmasını kolaylaştırıyor çünkü.
Sen de hem ıslanıyorsun hem de kumu temizliyorsun.
Ha. Suyun geliş yönünde açmaya başlıyorsun ki.
Tabii su peşimizden geliyor.
Peki su da sizi ıslatıyor o zaman orada yani.
Evet.
Soğuk su.
Soğuk tabii.
Tamam, çok zahmetli bir iş ya.
Oho.
Evet.
Ne kadar sür mesafe?
Şimdi mesela son on on beş senedir hiç kimse yapmıyor. Çok uzun mesafe. O şey kayaları geçiş mesafesi elli metre, yüz metre arası iki tane kaya var öyle.
Ya az değil ki orada. Kaç kişi yapıyor o işi peki?
Evet. Ya en fazla iki üç kişi.
Adam zatürre olur ha. O şey bir tane bitirene kadar.
<laughs>
Muhtemelen bilmiyorum ama Allah bilir.
Geldim geldim.
Ömrüm boyunca da herhalde bundan daha doğal bir kahvaltı yapacağımı düşünmüyorum. Yemek yiyebileceğimi düşünmüyorum ben.
Ya. Akşama bir sürü laf söylüyordum bana. Neye geldik buraya? Nereden gidiyoruz buraya? Niye buraya böyle yapmışlar?